Zaman nasıl akıp gidiyor değil mi Necip Bey? Günler günleri, yıllar yılları kovalıyor. İki gün sonra Çınar yirmi sekizini dolduracak. Koskoca yirmi sekiz yıl. Dile kolay.
Dile kolay da yüreğe ıstırap İkbal Hanım. İkbal Hanım, gözümün nuru. Müsaade et de bu doğum gününde oğluma hediyem hakikatler olsun. Amcası olarak değil, babası olarak sarılayım ona.
Sen aklını mı kaçırdın Necip Bey? Aklını mı kaçırdın? Bu meseleyi defalarca konuşmadık mı? Her seferinde de haklısın demedin mi bana?
Dedim, dedim ama...
Aması maması yok bu işin Necip Bey. Aması maması yok. Düşün, bir duyulursa bu. Maazallah millet ne gözle bakar bana. Ya sen, sen ne duruma düşersin? Hadi, hadi hepsini geçtim. Çınar'a nasıl izah ederiz bunu? Oğlumun yüzüne bakamam yemini billah. Bazen öyle yumuşuyor ki yüreğin. Önünü ardını göremiyorsun. Düşünemiyorsun.
Çünkü ıstırap çekiyorum İkbal Hanım. Oğluma bu kadar yakın olup da böyle uzak kalmak ağrıma gidiyor. Seninle yan yana odalarda tek yürek atmaktan ama gül cemaline içimden geldiğince bakamamaktan yoruldum artık. Ömür dediğin ne kadar ki İkbal Hanım. Yolun sonuna geliyorum. Senin bu yeminin yüzünden hem sana hem de oğluma hasret yumacağım gözlerimi.
Bunun vebali bir tek benim değil Necip Bey. Yalnız şunu bil. Bu bahsi bir daha açarsan oğlumun üzerine yemin ederim çeker giderim. Bir daha yüzüme de hasret kalırsın. Sen ne arıyorsun burada?
Asıl siz ne yapıyorsunuz yenge? Abi, ne fısıldaşıyorsunuz?
Çınar doğum günü ya iki gün sonra. E, abin amcası olarak ona bir büyük hediye yapmayı düşünüyormuş. Onu konuştuk.
Öyle mi? Acaba ne? Çok merak ettim.
Adı üstünde hediye. Günü gelince hepiniz öğrenirsiniz.
Vallahi abi, zaten bu yılda her gün yeni bir sürprizle karşılaşıyoruz. Bakalım seninki ne kadar sükse yapacak. Yenge, biraz içeri gelsene.
Reyhan, bana hiç sorma, abin bana da demedi Çınar'a ne aldığını.
Aman yenge bırak şimdi abimi hediyeyi falan.
Hayır ne bileyim, seninle öyle pat diye burun buruna gelince bizi dinliyorsun sandım. Adetindir.
Aman ne dinleyeceğim sizi. Her şeyinizi biliyorum zaten. Benim gözüm taşkıranların üstünde.
Ne olmuş taşkıranlara?
Kontrol ettim. Evde bir Ekrem'le Kerem var. Gerisi terki diyar.
Belli. Akşam yemeği iç oldu zaten. Oğlan orada burada karısının izinde. Ablasıyla kardeşi kayıp.
Yani tam zamanı.
Neyin?
Yenge konuştuk ya. Operasyon yapacaktık yani.
Ha, ha, hadi.
Hadi.